Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kaçış oyunu oynuyoruz. Yani ben ilk defa oynuyorum, bilmiyorum. Böyle facecam'li videolar için bu videoya bu videoya en az siz karar verin, ben bilmiyorum. Başlasın yani, çok like gelirse. Bakarım ne yapıyor. Ne yazıyor burada? Adamı seviyorsan ne yazıyor? Ah, sinirime, şimdi sinir olmayayım. Zaten akıl hastası kapatırmışım. Ne? Ne oluyor? Ölüyor. Yes, öl. Öl. Buradan nasıl kurtulacağım? Yes. Man. Ne oluyor? Korkuyorum. Kız. Bayanlar önden. Hadi sen git önden. Bakalım. Hayır, gelme. Anne. Anneciğim gelme. Anneciğim bu nasıl bir robot? Robot mu öğretmen mi daha belli değil. Kaçıyorum. Gelme. Anne gelme. Ya, kaç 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 kaç. Nasıl kurtulacağım buradan ya? Kurtulamıyorum. Gelme. Buldum sanırım. Yes, kurtuldum. Ay, bayağı uğraştım. Hayır. Öldüm. Anladım da. Buradan nasıl kurtulacağım? Aa, çok iyi oynayamıyorum. Ne yapacağım ya? Çok saçma. Atladım. Yes. Yaptım. Parkurlarda kötüyüm biraz. Kurtuldum. Şimdi dur, ne zaman bitecek? on yıl alacak. Ne oluyor? Hemen geliyorum. Aa! Ha, öldüm zaten. Ne, ne yapıyorsun? Da öldüm yapma. Öldüm öldüm. İnsan öldü, tamam. Tamam, çek çek. Yey, kurtuldum. Bitirdim hapishaneyi. Yok, bitmemiş. Tabii efendim, bitmedi. Kurtuldum. O da mı gidecek? Burası neresi? Kesin bir yaratık olacak. Eminim. Allah. Anneciğim.
Nereden geldin sen ya? Canavar kovalayacak dedim, burada kovalamadı. Bu yaratık geldi kapıdan. Anneciğim bundan nasıl kurtulacağım? Beni cetvelle öldüremez ki. Ne yapacağım, nasıl kurtulacağım? Gelme. Bu daha mı hızlı koşuyor? Yok, ben daha hızlı. O zaman yakalayamaz ki. Yes. Ne yapacağım? Gelme. Gel. Kurtuldum. Kesin o da geliyor. Dur, ne yapacağım? Bu sonsuza kadar mı söyleyecek? Bu nasıl bir ölüm şekli? Tamam boş ver. Nasıl kurtulacağım? Böyle atlayabiliyor muyum ki? Yok, atlayamıyorum. O zaman direkt oradan... Ya bu ne ya? Beş yıldır oynamaya çalışıyorum. Ya ölmek istemiyorum. Yıllardır ölüyorum. Bir dakika, sen bitmeyecek misin? O zaman bir dakika. Yes, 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 yes. Yaptın mı? Ya! Yıllardır yapamıyorum. Hemen geleceğim yap. İlk defa atladım buraya. Nasıl kurtulacağım? Yeah! Yaşasın. Kurtuldum. Başlıyorum. Şimdi buradan düşürsem ben noob'um. Ay düşüyorum. Ben çıkıyorum. Bitirdim mi? Kapıyorum gözlerimi. Ne? Ö ördeğe dikkat. Ördeğe dikkat mi? Ne alaka şimdi ya? Ne oluyor? Anneciğim. Neredesin? Hayır! Sen daha mı hızlısın? O daha, daha hızlı. Yok, oraya çıkamıyor, kovalayabiliyor. Ördekler hani ördekler. Hayır. Bu benim sonum olmalı gerçekten. Nasıl kurtulacağım? Hayır. Kurtuldum mu şimdi? Ha.
Yeter. Buradan nasıl kurtulacağım? Yeter. Ya anladık. Ördeksin anladık. Gelme. Anladık anladık. Gelme. Anneciğim gelme. Kurtuldum. Sen nasıl? Yes, kurtuldum. No. Ya bu imkansız galiba. Hayır kurtuldum. Ayağım. Kurtuldum. Yaşasın. Açıl. Açılmıyordu. Yapıyorum iyi. Yaptım. Şimdi öğretmen kovacak beni. Ya buradan mı kurtulacağım? Buradan kurtulabilirim. Yok orası kurtulayım. Ya buradan nasıl kurtulacağım? Bu ne? Bu ne? Sanatsınız. Ne, ne oluyor şimdi? Ben daha yeni görüyorum. Açıl. Mankenlerle en en kaçını. Mankenlerden en kaçın. Niye? Niye? Ne oluyor? Kaçındım. Ne oluyor? Atlıyor muyum? Evet şimdi ne yapıyorum? Kaçıyorum. Ölmedim mi? Anneciğim gelme. Gelme. Ne istediğini vereyim sana. Gelme. Bir dakika. Cebimde para var mı ki? Yok. Öldüm galiba. Tamam. Ne istiyorsun benden? Al. Senin gibi öğretmen olmaz olsun. Yok buradan kurtulsun. Yes. Öğretmen yok mu?
Açıl. Açılmıyor. Neredesin? Açıl. Ne? Kafe. Telli. Lütfen. Edgar. Sen Edgar mısın? Nesin? Bir dakika, bir dakika. Sen nesin ya? Aa, özür dilerim. Özür dilerim, dur. Anladık, gelme, robotsun. Ya burada nasıl kurtulacağım? Ya yeter. Yeter. Milyonlarca yıldır ölüyorum. Hı. Mi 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 mi. Nesin sen, robot musun? Evet. İşte benim benim beynim. Robot. Tabii ki de bu robot. Gelme. Gelme kafa. Robot kafalı gelme. Sen nasıl bir... Bak biliyorum. Yes. Kurtuldum. Kurtuldum. Kaç. Yüz. Yüz can. E, yüz yüz. Olmaz mıyım? Ya labirent. Ya labirent mi olacak yoksa? Yok, arkamdan yaratık da gelmiyor öyle. Kurtuldum şimdi. Hı. Oyun kaç seviyor? Oyun kaç seviyor ya? Kaç bölüm kaç? Otobüse bin. Biniyorum. Ne? Otobüse bin diyorsun, anladım da. Bunlar ne? Ya gelme. Ya hepsi beni kovalıyor. Hadi bakın oradan. Kapan. Kapanmıyor. Ne yapacağım, ben mi kullanayım? Kullan. Geliyor mu ya? Yok. Ya kullanmak istiyorum, kullanamıyorum. Nereye gidiyoruz? Atlamak istiyorum. Otobüs böyle bir otobüs değil mi?
Kurtuldun mu şimdi? Bakalım. Biraz daha dalga geçelim. Evet. Bakıyorum. Bakalım ne oluyor. Abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve bye bye. Abone olun. Yoksa işkembe videolar çekerim. Abone olun. Bye bye.